Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on üçüncü dersimizdeyiz ve bugünkü konumuz Almanca'da genitiv yani isim hallerinden bahsetmiş olacağız. Almanca'da genitiv hal Türkçe'de isim tamlaması olarak karşımıza çıkıyordu. İsim tamlaması yapabilmek için de en az iki isme ihtiyacımız var. Örneğin babamın arabası, çocuğun çantası gibi ifadeler birer isim tamlamalarıdır. Burada kelimeye babamın veya çocuğun gibi anlamlar yükleyebilmek için ismin genitiv halini kullanmamız gerekiyor. Genitiv hali kullanırken de tabii ki artikel dönüşümlerini genitiv hale göre yapmamız gerekmekte. Türkçe'de biz babamın arabası şeklinde isim tamlaması yaparken Almanca'da bunlar yer değiştirecek ve arabası babamın şeklinde isim tamlaması yapmış olacağız. Örneğin çiçeğin rengi isim tamlamasını Almanca'da Die Farbe der Blume şeklinde yazmamız gerekiyor. Önce rengi kelimesini, daha sonrasında da çiçeğin kelimesini yazdık. Burada rengi kelimesini nominatif olarak kullandık. Çiçeğin kelimesini de genitiv hal olarak kullandık. İsim tamlamaları cümlede farklı görevlerde kullanılabilirler. Bunlar özne. Özne olarak kullandığımız zaman ilk kelime nominatif, ikinci kelime genitiv olarak yazmamız gerekiyor ve cümleye de çiçeğin rengi gibi bir anlam katıyor. Nesne yerine kullanılırsa da ilk kelime akuzatif, ikinci kelime genitiv halde yazmamız gerekiyor. Anlamı da çiçeğin rengini şeklinde oluyor. Dolaylı tümleç olarak kullanırsak ilk kelime datif, ikinci kelime de genitiv olarak yazmamız gerekiyor. Burada da Türkçe olarak anlamı çiçeğin rengini olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi de burada örnek cümlelere göz atacağız. Cümlelere göz atmadan önce genitiv hal tablosunu tekrar edelim. Der genitiv halde des'e dönüşüyordu. Das des'e dönüşüyor. Die der'ye dönüşüyor. Çoğul olan die de der'ye dönüşmüş oluyordu. Eğer ki artikel des'e dönüşmüşse kelimenin sonuna s veya s takısı getirmemiz gerekiyordu. Kelime tek hece ise s, tek heceden fazla ise de s takısını kelimeye eklememiz gerekiyordu. Şimdi de örnek cümlelere göz atalım. İlk olarak isim tamlamasını özne olarak kullanalım. Özne olarak kullandığımız zaman ilk kelime nominatif, ikinci kelime genitiv halde yapmamız gerekiyordu. Der Stift des Mannes liegt auf dem Tisch. Adamın kalemi masanın üzerinde duruyor şeklinde adamın kalemi ifadesini özne olarak cümlede kullandık. Nesne olarak kullanacakken de ilk kelimemiz akuzatif, ikinci kelimemiz genitiv halde olması gerekiyordu. Ich sehe den Stift des Mannes. Adamın kalemini görüyorum şeklinde burada da adamın kalemini nesne olarak kullandık. Dolaylı tümleç olarak kullanmak için de ilk kelimeyi datif, ikinci kelimeyi genitiv halde yapmamız gerekiyordu. Ich gebe dem Freund des Mannes den Stift.
Adamın arkadaşına kalemi veriyorum şeklinde cümlemizi oluşturduk. Burada da adamın arkadaşına derken adamın arkadaşına ifadesini datif olarak, dolaylı tümleç olarak cümlede kullandık. Burada görmüş olduğunuz örneklerin hepsi belirli artikeller ile yapıldı. Fakat buradaki örnekleri belirsiz artikel, iyelik artikeli ve işaret zamiri ile de yapabiliyorsunuz. Örneğin des yerine eines koysaydık bir adamın kalemi şeklinde olacaktı. Buraya eines Mannes yazsaydık da bir adamın kalemini görüyorum şeklinde cümlelerimiz oluşacaktı. Burada da özel isimlerle yapılan isim tamlamalarını inceleyeceğiz. Bu isim tamlamalarında özel isimler kullanılır. İki farklı şekilde yapılıyor. Von veya es takısı kullanarak. Ali'nin arabası derken das Auto von Ali veya Ali's Auto şeklinde isim tamlamasını yapıyoruz. Bunları özne olarak kullanacaksak da şu şekilde kullanabiliriz. Das Auto von Ali ist rot veya Ali's Auto ist rot şeklinde cümlelerimizi oluşturabiliyoruz. E, akuzatif formunda da şu şekilde kullanabiliriz. Ali'nin babasını görmek istiyorum. Ich möchte den Vater von Ali sehen şeklinde kullanabiliyoruz. Buradaki der Vater, den Vater olarak karşımıza çıkıyor. Bugünkü konumuz da buraya kadardı. Bir sonraki konularda görüşmek üzere.